Böyle birazcık sirkleyeyim.
Ay okula geç kaldım.
bir, iki, üç, dört.
Aa merhaba.
Ay bu da kim? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Merhaba merhaba merhaba. Hadi sınıfa sınıfa geç kalacağız, bay bay.
Merhaba. Ya of, senin yüzünden şey oldu ya. Of. Salak mısın? Adın ne senin?
İsra.
Tamam, zil çaldı ama bana ne?
Buraya mı oturayım?
Of, ben pencereden bakacağım.
Hoca.
Bilmiyorum, gelmiyor.
Ay hoca geliyor.
Of, hoca gelecek şimdi.
Geliyor gel.
Galiba öğretmen geliyor. Merdivenlerden ses duydum.
Ben de.
Aa, geldi geldi geldi.
Evet
Gel.
Susun susun.
çocuklar, hemen defterleri çıkartın.
Ya hocam.
Ya da defterleri çıkartmayın. Bahçeye gidiyoruz. Esneme hareketleri yapacağız.
Tamam. Tamam. Hadi ben gidiyorum.
Ya da esneme hareketleri yapmayacağız.
Hocamla.
Bahçeye gidip tanışacağız.
Tamam hocam, tanışalım. Hayır, burada tanışalım hocam bence.
Tamam.
Hocam ben bir böyle şurada oturayım. Böyle masaya oturacağım hocam.
Oo, ben de buraya geleyim bari. Şöyle var. İlk önce kim tanıtsın?
Sen tanıt yani, sen sadece yeni geldiğine göre yani birazcık delisin galiba.
Evet.
Ya da aklın yok.
Aynen.
Kızım otursana. Ne bekliyorsun?
Hocam ben burada oturacağım. Hocam biri özentilik yapmış.
Kim?
Ne yapmışım?
Buradaki bir kız yeni gelen beni
Ne yapmış
Ya
taklit
Allah Allah.
hocam.
ediyor, özentilik yapmış.
Hocam göremiyorum ki ben çok.
Hem kesin neyse. Hadi kendinden bahset bakalım.
Ee, bir dakika oturayım.
Hadi otur kızım.
Hmm, hem özentilik yapıyor hem taklidimi yapıyor. Ben sıraya oturacağım düzgün. Allah Allah. Hadi kendi taklit yap.
Hocam benim benim adım Yusra. Soyadım, soyadım da Memiş. Yaşım on on bir arası. Yani on on bir.
Tamam neyse. Bazı soruları ben sorabilir miyim hocam?
Sorabilirsiniz kızım.
Hocam. Hocam filmi açıyorsunuz.
Evet.
Tamam hocam. Evet, baban ne iş yapıyor kızım? Neyse ya da Yusra diyeyim hadi. Baba ne iş yapıyor Yusra'cığım? Evet. Baban ne iş yapıyor?
Ee, e, ev hanımı işte.
Seni dinliyorum.
Ev hanımı.
Baban diyorum, annen değil.
Ha, unuttum. Babam cam balkonu çalışıyor. Bir de çok hasta.
Ee? He tamam. Annen de ev hanımı büyük ihtimal.
Evet.
Neyse hocam zil çaldı galiba.
Efendim.
Ay çok mutluyum.
Bekleyin bir dakika, sen kendinden tanıt.
Galiba erken geliyor. Geç çalıyor. Galiba geç çalıyor.
Geç kalıyor hocam.
Aa hocam zil çaldı. Neyse bay bay.
Hadi bay bay.
Teneffüs ne bay bayı.
Bakın la bu, bu var bende. Hatta pembemsi mavimsi. Bakın.
Oha, lavabosu var.
Evet.
Oha.
Evet.
Dokunabilir miyim?
Ay canım yazık.
Ay arkadaş olalım mı?
Hmm, bilmem. Al dokun bari.
Hadi dokun bakayım.
Tamam, dokunacağım. Ay çok güzelmiş.
Çok tatlı bence.
Terererere, nerere, nerere,
Arkadaş olalım mı?
Ya ne ara zil çalıyor?
nerererere, nerere, nerere.
Ya bir şey diyeceğim. Sen kim, ben kim? Ben seni daha bilmiyorum bile yani yeni geldiğine göre.
Ya tanışırız.
Terererere, nerere, nerere,
Neyse neyse.
Hadi yanımıza oturalım.
nererere.
Part iki burada bitti.
Parti burada.
Pardon, part bir bitti. Part ikiyi çekmeye gidiyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.